Merhaba Hurşit kardeşim. Nasılsın?
İyi hocam, elhamdülillah.
Allah iyilik versin. Bugün e, zeka kelimesiyle zeka kelimesi üzerinde duracağız. Geçenki sohbetimizde akıl, iman ve zekayı konuşmuştuk. Dolayısıyla burada zekayı biraz daha izah etmemiz gerekiyor. Muallim Naci diye bir adam var, duymuşsundur. Muallim Naci bin sekiz yüz kırk dokuz yılında doğuyor. Osmanlı döneminde önemli bir mütefekkir ve şair. bin sekiz yüz doksan üç yılında da vefat ediyor. Kaç yaş yaşıyor? kırk dört yaş. Genç bir yaşta da vefat ediyor. Bu e, Muallim Naci hem şair hem mütefekkir. Şöyle bir sözü var. O sözü bugün biraz e, açmaya çalışacağız. Üzerinde konuşacağız. Diyor ki Muallim Naci, zeka ile zekayı cem eyleyen dareynde mesut olur. Anladın mı bir şey? Zeka ile zekayı cem eyleyen dareynde mesut olur. Aslında tam sözü şudur. Zeka ile zekayı cem eyleyen dairende saadet şey mesut olurlar. Çoğul kullanmış ama biz tekil olarak kullanacağız. Şimdi bu, bu Türkçe bir cümle, tıpkı ezan gibi değil mi? Öyle bir şeyde sokak röportajında bir kadına soruyorlar. Türkçe ezan nedir? Hangi dilde diyor? Türk, ezan Türkçedir diyor. Doğru da söylüyor. Çünkü ezan her gün beş defa dinlediğimiz bir şey. Ama bu cümle maalesef Türkçe olmakla birlikte Türkçe olarak anlamıyoruz. Dil devrimi ya da dil inkılabı e, cinayetinin bir sonucu, öz Türkçe'ye dönelim derken Türkçe yolunmuş bir kaza, e, tavuğa döndürülmüş. E, dolayısıyla yüz yıl önceki bir cümleyi maalesef tercüme etmeden anlayamıyoruz. Onun için biz de seninle bu cümleyi tercüme edelim. Şimdi orada ne var? Ee, zeka var, bir de zeka var. Biri peltek, biri keskin Z. Zeka yani keskin olan zeka arınma, temizlenme anlamına gelir. Öbür zeka ise, onu açacağız, konuşacağız. Ateş yakmak, ateş, problem çözme anlamına geliyor. Yani Türkçe'de kullandığımız zekayla örtüşen kelime. Cem etmek ne demek? Bir araya getirmek değil mi? Cem aslında cemaat, cemevi, cemiyet gibi kelimeler buradan müştaktır. Saadet ya da mesut, mutluluk anlamına geliyor. Meşhur bir partimiz de var biliyorsun. Dareyn, dar kelimesi Darul Harp, Darul İslam, Darul Ahire,
Ev, mekan, mağaza.
mekan anlamına geliyor. Yurt anlamına geliyor. Dolayısıyla buradaki de bir mekanı ifade ediyor. İki e, tesniye olduğu için iki yer anlamını oluşturur. Şimdi cümleyi tercüme ettiğimize göre şöyle diyebiliriz değil mi? İnsani zekayla arınma zekayı bir araya getiren kişi hem dünyada hem ahirette mutlu olur. O zaman aslında tarihi olarak, yani yüzyıllardır filozofların, mütefekkirlerin çözemediği mutluluk nasıl elde edilir sorununu da çözmüş olduk. Muallim Naci tarafından çok basit bir şekilde hakikaten filozoflar bu mevzu üzerinde çok tartışmışlar. Bir türlü de bulamamışlar. Mutluluk nedir, mutluluk nasıl elde edilir diye. Ama bizim mütefekkirimiz e, rahat bir şekilde bir kısa bir cümleyle meseleyi halletmiş. Şimdi bunun üzerinde biraz duralım. Peki şimdi böyle bir tablo çizdim. Zeka, zeka saadeti getirir ikisinin toplamında. Dünya ve ahiret dareyn, ateş, zeka ve arınma anlamında zeka ve sonuçta ahlaka, erdeme ulaşmış oluyoruz. Şimdi bu sözde yani e, zeka ile zekayı cem eyleyen dareynde saadet bulur ya da mesut olur sözünde geçen birinci kelimemiz ne? Zeka, yani şu keskin zeka. Bu arınma, temizlenme anlamına geliyor. Kur'an-ı Kerim'de zekat kelimesi geçer ya, zekat bu demektir. Peki zekanın arınmayla, zekatın arınmayla ne alakası var diye sorabilirsin. Zekat Allah'ın insanın kazandığı malda ya da emanetlik ettiği maldaki hakkıdır. Bu hak Kur'an-ı Kerim'de söz konusu edilen kesimlere gittiğinde o mal temizlenmiş olur. Aksi takdirde ne olur? Allah'ın hakkını, yani fakirin ve benzerlerinin haklarını çaldığından dolayı mal kirlenir. Arınma gerçekleşmez. İnsandaki arınma nedir? Her türlü kötülükten, şeyden, suçtan, günahtan kişinin kendisini beri etmesi ve bu anlamda arınmak suretiyle kişisel anlamda arınarak bir ahlaka ulaşma anlamı var. Peki buradaki zeka ne anlama gelir? Buradaki zeka da ateş yakma, akletme, düşünme, hatta temiz veya hoş koku salma gibi anlamlara gelir. Nasıl ki ateş düştüğü yeri yakıyorsa, yok ediyorsa, imha ediyorsa, insandaki zeka da problemi o anda değdiğinde çözer, yok eder. Onun için insanın insan zekası dediğimizde aslında neyden bahsediyoruz? İnsanın problem çözme yetisinden bahsediyoruz, yeteneğinden bahsediyoruz. Peki bu anlamda zekasız ya da geri zekalı insan var mıdır? Hayır, olmaz. Her insan zekidir. Demek ki her insanda bir zeka vardır.
Zekasız veya geri zekalı insan yoktur. Zeki değil ya da geri zekalı ya da zekasız diye hitap ettiğimiz, hakaret ettiğimiz, aşağıladığımız insanlar ne oluyor? Zekasını kullanmamak, kullanamamak ya da hangi zekaya sahip olduğunu bilmemekten kaynaklanıyor. Şimdi sen okuyorsun sınıfta, büyük ihtimalle eğer sayısal bölümündeysen ve matematiğin iyi ise sınıftaki herkes ve öğretmen seni zeki kabul eder. Süper zeki, bizim Hurşit zeki adamdır. Ama matematikten anlamıyorsa, ellinin altındaysa ya da yirmilerdeyse bu geri zekalıdır ya da zekasını kullanmıyor deriz. Onu arka sınıf sıralara atarlar. Ya da Türkçe bölümünde, sözel bölümünde ise Türkçesi iyi ise doksan yüz ise bu zeki çocuktur derler, değil mi? Halbuki zeka kişinin problemi çözme yetisidir. Eğer tanım doğruysa, ki böyledir, o zaman her insanın karşılaştığı hayatta, yaşamdaki problemi çözme yetisi, yeteneği farklı olur. Örneğin Einstein'ın müthiş bir matematik zekası var. Hangi problemi önüne koyarsan tık tık çözüyor, değil mi? Peki Muhammed Ali'nin ne zekası var? Boks zekası var. Vücudunu, yumruğunu kullanma zekası var. Peki Hüseyin Bolt'un ne zekası var? Ayaklarını hızlı bir şekilde kullanma zekası var. Dünyada en hızlı koşan yüz metredeki adamdır. İtri'nin ne zekası var? Müzik zekası var, değil mi? Müziği harika bir şekilde beste ve güfteleri kullanan bir adamdır. Da Vinci'nin resim zekası var. Vesaire. Yani dikkat ederseniz her insanın, bu verdiğim örnekte biraz da temayüz etmiş, öne çıkmış insanlar olduğu için her insanın bir zekası vardır. Önemli olan bu zekasının farkına varması ve kullanabilmesidir. Kimi özürlü, beyinsel özürlü dediğimiz insanlar bile, mesela ben bir belgeselde izlemiştim. Çorabını giyemeyen, kaşığı alıp ağzına yemeği götüremeyen bir genç bir kitabın iki sayfasını aynı anda okuyor ve ezberleyebiliyor. Bir sefer okuyor ve ezberliyor ve sağ gözüyle bir sayfayı, sol gözüyle bir sayfayı okuyor. Şimdi bu buna geri zekalı demek ya da özürlü demek aslında hakaret olur. Onun demek ki böyle bir zekası var. O halde aslında anne babalara, öğretmenlere düşen sınıftaki her çocuğun ait olduğu, ona ait olduğu zekayı tespit etmesi ve o zekayı geliştirmesi, kullanılabilir hale gelmesidir. Maalesef eğitim sisteminde böyle bir yanlışlık olduğu için sınıftaki çocukların bir kısmı zeki, bir kısmı geri zekalı ya da zekasız diye hitap ediliyor ve o zekalar kullanılamıyor. Halbuki o zekaları piyasaya sürsek, onları alanlar açsak müthiş bir katma değer üretmiş oluruz. Dolayısıyla zeka, yani Problem çözme yetisi her insanda kendine has bir e, kalıp içerisinde ya da bir derece içerisinde ortaya çıkarılabilir. Şimdi zekanın ateş gibi yakma ve imha etme özelliği var dedik. Bu eğer kötü niyetli birinin elindeyse bu zeka yaşamda çok fazla olumsuz şeylere sebep olabilir. Mesela hırsız, hırsızın zekası, dolandırıcının zekası, katilin zekası, zalimin zekası kötü niyete mebni olduğu için toplumda ya da insan hayatında olumsuz şeylere sebep oluyor. Bu zeka, ateş yakma, problem çözme olumsuz anlamda kullanıyor. Bunun tipik örneği bugünkü İsrail'dir. İsrail zeki bir kişi diyelim, kişilik diyelim. Ee, Hamas, Filistin onun önünde bir problemdir. Bu problemi çözmeye çalışıyor. Zekice bir yol buluyor. Kendi zekasını kullanıyor ve diyor ki ben Gazze'yi imha edersem, evleri yıkarsam, altyapı ve üst yapıları yok edersem, yanına şöyle on bin, yirmi bin, otuz bin tane de kadın, erkek, çocuk da öldürürsem Hamas teslim olur. Ben de onu istediğim gibi halletmiş olurum. Böylece Hamas tehlikesinden, probleminden kurtulmuş olurum. Ya da Filistin probleminden kurtulmuş olurum. Zekice bir şey. Ama akıllıca değil. Değil mi? Çünkü öldürerek, imha ederek çözebileceğini düşündüğü o problem ölümden korkmayan insanlarla çözülemiyor. Ölümden korkmuyorum diyor. Bura benim vatanım diyor. Ben buradan ölsem bile ayrılmam diyor. Dolayısıyla problemi çözemiyor. Ateş nasıl kendisini yakıyorsa bu zeka da İsrail'i bugün yakmış durumdadır. Dünya kamuoyu tarafından lanetlenen, hor görülen, zalim, gaddar, katil olarak yaftalanan bir duruma geldi. Zekası onun aleyhine döndü. Hırsızın zekası aleyhine döner. Dolandırıcının zekası aleyhine döner. Dolandırıcılara dikkat ederse çok müthiş bir zekaları var yani. Bu açıdan zekayı tek başına bırakırsak olumsuz bir tarafa meyledeceği için bize başka bir zeka lazım. O da arınma, temizlenme, ahlak anlamında bu zekaya ihtiyacımız var. Bu keskin olan, kılıç gibi keskin ve ateş gibi yakıcı olan zekayı temizlenme ve arınma anlamındaki zekayla bir araya getirdiğimizde saadet buluruz. Ahlaklı bir yaşam, erdemli bir yaşam, saadetli bir hayat hem dünyada hem de ahirette gerçekleşmiş olur. Muallim Naci'ye bir rahmet ve selam göndererek şöyle diyelim. Zeka ile zekayı cem eyleyin, hem dünyada hem ahirette saadet bulun. Selamünaleyküm.